Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun uzun bir aradan sonra eFootball'da Süper Lig kadrosuyla maç yapıyoruz. Biliyorsunuz ara transfer dönemi geldi ve tam üç tane transfer yaptık arkadaşlar. Mauro Icardi'nin daha iyi kartını aldım. Ve artık Berat Özdemir'i aldım. Trabzon'dan bir oyuncu da olacak ve daha iyi de oldu. Ve söyle ona Sebastian Szymański'yi aldım arkadaşlar. Ve transfer dönemi bitene kadar birazcık daha ben kasacağım. Muleka'yı da almayı planlıyorum. O zaman başlasın maçımız. Orta seviyede oynuyorum bu arada Icardi. Berat Haydar Özdemir. Rodrigo Becao. Mert. Geçmedi ama Cengiz hırçın oynadı orada. En son dört gol falan attı ya, adam biraz daha atmak istiyor. Szymański. Sebastian Szymański verdi Icardi. Icardi ile Szymański çok güzel paslaştı ama orada bir sonuç bulamadık. Szymański takıma geldiği an bayağı güzel orada denge kurdu. Abim hemen topa aldı. Berat. Berat. Hoş geldin Berat. Masuaku verdi Liva. Livakovic verdi Rodrigo Becao. Becao'nun pası Hakim Ziyech. Ziyech verdi Cengo. Cengo verdi Mert. Mert. Mert orta. Icardi. Senin o eski formunu özlüyoruz be kral. Hakim. Biraz daha basacaktım, çatıla atacaktı ya. Becao indir onu. Tamam, bizde kalır o. Cengo. Cengo verdi Berat. Berat. Berat verdi Szymański. Allah seni. Szymański takımına hoş geldin kral. İnşallah atacak böyle o da goller. Hakim Ziyech. Ortası kötü geldi. Ve touch. Neyse en azından out değil ya. Out olsa hani illa vuracak da. Ya da pas verecek, açılacak. Burada hata yapma şansı var. Aha. Koş koş koş. Koş koş. Szymański koş Szymański. Ah be. Ziyech alır onu bu arada. Alamadı. Zaha yapma. Szymański. Tamam, çek abi Szymański'yi geriye.
Zaha çok iyi. Berat. Güzel pas Becao. Verdi Mert. Mert'in pası Cengo. Cengo Icardi'yi gördü. Mauro Icardi içeri oynadı. Zaha! Zaha çok hırslı. Bu lige damga vuruyor. Wilfried Zaha. bir sıfır öne geçiyoruz. Çok iyi oldu bu. Zaha. Szymański. Szymański de bence şu anda otuz dakikanın daha çok az oynadı. Ama adam kalitesini bence farkını koydu. Berat Ayberk Özdemir'i de beğendim çok. O da bayağı iyi. Icardi. Icardi yapma be Icardi. Neyse top bize. Masu. Masuaku verdi. Berat. Berat. Çevirdi. Cengo. Cengo'nun pası Mauro Icardi. Sakin verdi. Cengo. Kaleci çeldi. Arkadaşlar başka ne oyun videoları istiyorsunuz? Onu da yorumlara yazalım. Lütfen. Ziyech. Bir daha kullandırmayacağım sana korner. Ziyech inanılmaz kötü kullanmaya başladı. Yapma be Ziyech. Abim hadi be. Cengiz hata gelir. Hata gelir. Hadi be. Ziyech. Bravo Ziyech. Masu. Masu verdi Icardi. Icardi şık pas Cengo. Cengo. Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Atıyoruz golü. Bam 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 bam. Hakim Ziyech. Bravo. Şöyle. Icardi orada olmadı. Becao. Mert. Mert verdi Ziyech. Ziyech'in pası Cengo. Cengo. O da verdi Ziyech. Ziyech. Hadi üç sıfır girelim. Mert. Mert'in ortası. Icardi'ye geçmedi. Szymański. Kalecinin üzerine vurdu. Adam geldi tam üç tane şut denemesi ilk maçında. Keşke onlar da gol olsa bari. Şöyle ilk yarı böyle. Arkadaşlar takımımız da böyle. Çok iyi devam ediyoruz.
Hocam şöyle hemen kullansınlar. Icardi gol sesi yok. Icardi'den bir gol istiyorum. Ziyech'le, Hakim Ziyech'le arkadaşlar Zaha'nın golleriyle öndeyiz. Nelson, Berat, Ziyech, Berat. Kenarda Cengo'yu gördü. Cengiz bırak. Bizde. Cengo kullandı Mert. Mert'ten Berat'a. Berat. Güzel. Zaha. Szymański. Yapma ama ya. Szymański hadi abim. Suyun ısındı ama ha. Artık atman lazım bunda yani. Szymański alır onu. Szymański. Zaha. Icardi. Cengo. Zaha. Zaha. Ne yapıyorsun abicim? Zaha. Çok yakından. Direkt. Zaha koş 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 koş. Zaha çok hırslı. Şu anda iki sıfır öndeyiz zaten. Ziyech. Szymański çok iyi oynuyor Szymański ama o şutlardan biri gol olmalıydı. Hocam taç bizim. Şöyle. altmışıncı dakika, birazdan yedeklerimiz oyuna girecek. Szymański. Szymański. Şöyle orada arada paslar. Güzel kaçırdık orada Masuaku'yu. Masuaku'dan Zaha. Zaha verdi. Cengo geçmedi. Nelson abim indir. Berat yapma Berat. Geçirme be Berat, neyse. Berat. Hakim Ziyech. Cengiz. Verdi Szymański. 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 Takımında ilk maçında ilk golünü atıyor Sebastian Szymański. Orada Berat Ayberk Özdemir. Berat Özdemir de takımındaki ilk katkısını yapıyor. Hoş geldiniz. Bravo. Hocam değişiklik. Dzeko girsin. Kerem girsin. Şöyle orada Gesson girsin. Mert Hakan Yandaş girsin.
Bir de Chamberlain alalım. Tamam. Çok güzel değişiklikler yaptık. Bu değişiklikler de bize daha çok gol getirir inşallah. Orta seviyede zor muydu? İlklerde birazcık gole kapalıydık. Ama sonra açıldık. Zaha! Uçan kafa denemesi. Hocam tam yetmiş üçüncü dakika. Çok iyi zamanında aldık oyuna yedeklerimizi. Şöyle Mert, Cengo, Chamberlain, Gedson, Kerem. Kerem verdi Becao. O da oynadı Nelson. Tekte pas Masu. Masuaku'dan Kerem'e. Gedson koşuyu gösterdi. Gedson, Gedson, Gedson bırakmadı. Güzel bir çabadan alkış hak etti. Nelson indirdi Mert. Ayak koyabilirdi ama neyse. Chamberlain, Becao aldı. Verdi Mert. Verdi Chamberlain. Bir bacak arasından deneme geçmiyor. Gedson biraz daha geride oynayacağız. Onunla ofansife çok çekmişiz. Gedson, Mert, Livakovic, Chamberlain, Kerem, Masuaku, Masu. O da verdi Kerem. Kerem, Kerem, bırakma Kerem. Tamam, sıkıntı yok. Gedson abim, kes onu orada. Gedson, bravo Gedson. Chamberlain, Chamberlain. Havadan oynadı Edin Dzeko. Dzeko. İçeriye çevirme denemesi olmadı. Derken maç bitti. üç sıfır. Çok güzel. Zaha, Ziyech ve Sebastian Szymański'nin golüyle artık maç bitti. Sizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel editler. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon falan. Beşiktaş, bütün editleri atıyorum. Çok da emek harcıyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.